Dilinde yine o mahzun derin türkü var. Adı ise sevda. Hiç kimsenin ilgisine ihtiyaç duymadığın gün olgunlaşırdın. Oysa yine gecende sevda var. Hiç kimseden beklentiye girmediğin gün yara almazdın. Ve hiç kimseye bağlı kalmazsan kazanırdın. Ah yine o dertli türkü. Bu gece de söylüyor sana yüreğinin dili. Adı ise sevda. Öyle kolay bir sanat değildir sevmek. Anlaşabilmek. Sen sevip anlatacaksın. O severek anlayacak ve dinleyecekti. Dün gece yine onu anlattım. Sevmeyi bilmeyenlerin şehrine. Bak yine sevda var dilinde. Bu şehre de bak bu gece de. Yüreğin ve tüm şehirler sırılsıklam yanık türkün sevdan ile. Ve bu yüzden tüm dağlar, tüm ovalar, tüm sevda denizleri sana kırgın bakıyor. Sevdayı bilmeyenlere. Olmuyor değil mi? Eskisi gibi olmuyor yüreğin. Eskisi gibi başkasını sevemiyor. Sevgine yazık, yazık edilince yüreğin bir daha bir başkasını öyle kolay kolay ısınamıyor. Hayatına tekrar birini almak istiyorsun. Yüreğin korkuyor, aklın almıyor. Yine ah sevda türküsünü söylüyorsun. Bak arkadaşım, bir güven duygusu bir kere çekip gitmişse senden artık onun yerine hiçbir şey konmuyor. Sadece şiirler, şarkılar, sözler canını acıtıp dertli türkü söylüyor. Ve adı ise Sevda, Sevda.